İl Tertip Komitesi e, maç tatil edildikten sonra dosyayı Türkiye Futbol Federasyonu Amatör Disiplin Kurulu'na sevk etti. Amatör Disiplin Kurulu da e, bu dosyayı karara bağlayamayıp Türkiye Futbol Federasyonu Yönetim Kurulu'na sevk etmiş. E, ve gördüğünüz şu faksla birlikte e, bize isnat edilen e, ceza Beled- Belen Belediyespor'a mensup futbolcuların e, rakip takım yani e, İskenderun Belediye Gençlik Spor Kulübü'nün taraftarlarına saldırması, İskenderun Belediye Gençlik Spor Kulübü'nün futbolcularının da hakeme saldırması olarak ceza gelmiş. Yani onlar da üç sıfır hükmen, biz de üç sıfır hükmen mağlup e, sayılmışız. Tüm kamuoyu şunu çok iyi biliyor ki Belen Belediyespor'un hiçbir futbolcusu ne hakeme bir fiili davranışta, ne rakip takım arkadaşına, ne de rakip seyirciye bir fiili davranışı olmamıştır. İskenderun Belediyespor Gençlik Kulübü'nün Sayın e, Belediye Başkanı Seyfi Dingil olsun, Levent e, abi olsun, Levent Herkese, Teknik Direktör Mehmet Kurt olsun, takım kaptanı Zeyni olsun. Bunlar hepsi bizim dostlarımız, e, kardeşlerimiz. Biz onların da elbette ceza almasını istemiyoruz. Yalnız futbolda bunlar var. Hata yapabiliyorsun. Hata yaptığın zaman da cezasının olması gerekiyor. Ama burada bence Belen Belediyespor'un çok büyük, çok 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 büyük bir haksızlığa ve iftiraya uğramıştır. Bu iftirayı gerçekleştirenler kimlerse bunu en kısa zamanda ortaya çıkaracağız. Şu an Türkiye Futbol Federasyonu'na itiraz dosyamızı, Türkiye Futbol Federasyonu'na gene itiraz paramızı dekontlarla birlikte biz bunları ve maç e, C D'sini, bunların hepsini Türkiye Futbol Federasyonu'na göndermiş bulunmaktayız. Aynı zamanda Ankara'da da avukat tutup e, gerekirse duruşmalı mahkeme yaptırmayı düşünüyoruz. Çünkü bu bir iftira. Belen Belediyespor e, duruşunu hiçbir zaman kaybetmemiştir. Bugüne kadar hiçbir hakemimizle, bilhassa İskenderun Belediyespor'la bizim hiçbir sorunumuz yoktur. Ama e, olaylar cereyan etmiştir. Hakem maçı tatil etmiştir. Maçın neden tatil edildiğini, neler olduğunu bütün kamuoyu bilmektedir. E, iki taraftar arasında kavga olmuştur. Ondan sonra olay tatlıya bağlanmıştır. Olabilir. Bu gibi tartışmalar aile içerisinde de olabiliyor. Ama kalkıp da hem Belediyespor hem Belen Belediyespor'un üç sıfır hükmen sayılmasının altında ben çok büyük e, olaylar arıyorum. Maçın yetmiş dokuzuncu dakikasında Belen Belediyespor'a mensup futbolcuların rakip takım seyircisine fiili saldırıda bulunması. Yani sözlü de demiyor. Fiili. Yani bizim orada çok şükür iyiyken kamera kayıtlarımız var. Biz bu C D gönderirken e, hiç kimsenin daha fazla ceza alması için veya başka bir şey için değil, bir iftiranın ortaya çıkması için biz bu C D'yi gönderiyoruz.